Bugün yirmi beş mi? yirmi beş Ağustos Pazar. Iasos, e, Iasos Corendo hotelde Heksebest'i uçurtuyorum. on beş metre kuyruğu var. on beş metre kuyruğu var. Şu an çok güzel bir rüzgar var. Bir tane boru ta, boru takı taktım. on beş metre. on beş metre. Çok güzel bir rüzgar var. Uçumu çok güzel. Uçumu çok güzel. Sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir yer. Hem denize yakın hem yüzme havuzu var. Evlerinde yüzme havuzu var. Heksebest'i burada uçuruşumun ikincisi, ikinci günü. İkinci günü. Heksebest'in yanında bir de bizi gözetliyor. Deltalarımla beraber aynı anda uçuruyorum. Rüzgar bir sağa bir sola götürdüğü için aralarındaki mesafe yüz metreye yakın bir mesafe var. Hava çok güzel. Sıcaklık otuz dokuz derece. otuz dokuz derece. Efendim canım. Evet. Evet, benim torunum geldi. Şimdi şeyi çekiyor. Uçurtmayı çekiyor. Ben de onu çekiyorum. Berkay, bakıyorsun bana. Berkay. Evet, bu da Berkay. Bu Berkay. Uçurtmayı kullanan. Heksebest'i çekiyor. Heksebest onu sürüklüyor. Heksebest onu sürüklüyor. Bu çocuk çok güzel çocuk. Hop. Merhaba. Var.
Why not?